Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans mu ne biçim bir oyunsa onu deniyoruz arkadaşlar. Kısa bir video olacak. Video en az on dakika ya da beş dakika olur. Hadi geçelim. Şimdi altınlar toplayalım. Video dışında ya ben birazcık kastım. Çünkü hep gösteriyordu. O yüzden kastım birazcık. Sen en iyisi şuraya git. Sen biliyor musun? Sen buraya gel. Sen oraya gel o zaman. Siz var ya. En iyisi kampçılarını. Siz geçin. Hmm. Şimdi aynen. Yok şimdi bir yere saldırmayalım. Neden? Yine köyünde altı bine yükseltmeye başladı. Hayır, bunları yapmayın. Siz de yapmayın, ne oldu ki? Thank you very much bro. Aa, ucuz, evet ucuz. Ucuz, hayır. Sen de gel. Bu buradan da topluyoruz. Şimdi şunu da yükselteyim. Bunu da yükselt. Size teşekkürler. Şu an bitti mi? O zaman ben şu an şey yapabilirim sana. Neredeydi? Nerede diye unuttum. Buradan mıydı? Neredeydim? Unuttum ya. Allah senin bin cezanı versin. Nereye geldik? Neredeydi? Onu.
Şimdi eşleşmeyi bulmuyoruz. Heh, ben de eşleşmeyi bul. O. Burada kaç ölü var? Ee, sende bir şey kalmamış ki. Seni ben şimdi yiyip içip karnımı ara. Bir bakalım. Bunu da oğlum. Oha madalya ne? Ne ne? Param mı eksiyorsa param var. Yok be. Yok. Sabahtan beridir ne uğraşıyoruz hadi lan. Siktir git ya. Vermeseydin daha iyi. Şimdi ne yapacağım şimdi meşe? Meşe. Bana şu an bunu mu istiyorsun? Ne yapacağım? Bende var bu. Ben şuradan kendime savunma. Ben bunu niye alamıyorum? üç seviye. Ben ooo çok iyi veriyor. O yüzden ben hemen üç seviye yapıyorum.
Ama kanka at taraf. Ya gel gel. Allah sana bin cezanı versin. yüz elli altın gitti. Bir gitti. Altını seviyor. Altın var ya. Altın veriyor da. Ama video uzun olacak. Başta dedim kısa olacak ama uzun olacak. O yüzden altın kasmam lazım. Girdim. Şimdi ilk olarak bu hayır. İleriye gideyim. Bu ne lan? Bunda şey var mı? üç seviye var da. üç seviye sıkıntı olur ya. üç seviye. Oo, ay, git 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 git. Diğerleri daha zor. Keşke ilk olarak. Aa. Ha. Aa. Şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Şimdi hadi. Hadi oğlum. Hadi be. Tam bokum oldu şimdi. Bokum oldu. Yani şu an beş yüz altın ihtiyacım var. Lan kalmadı. Adamı yok etsin. Adam kalmadı. Bin. Bin altın ne? Oo. Bin altın ne? Gel. Kaç dakika? Benim yirmi dakika. Oğlum, şimdi şansa da şimdi altınımız yok. Ya. Evet bir tane daha. Tam yanına. Sen öyle doksan olursun. Şimdi şun kaynaklardan ne verdi, ne verdi bize?
Ücretsiz mi? Gel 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 gel. Biraz daha seviye arttırdık. Şimdi tamam, ne yapayım? Tuzaklarda ne var? Bombayı koyayım. Ha gel. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Gel. Şimdi bir yere saldır. Bence burası daha iyi olur. Dedik de burası biraz sıkıntı, savaş bitir. Şimdilik bizim gücümüz oraya yetmiyor. Oo. Güç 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 güç. Şimdi burada bir tane olsa saldır. Bir tane olsa saldır. Tamam. Çok iyi gidiyoruz. Şöyle sesi kısayım. Ses çok iyi. Seviye üç olduk. Bakayım, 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 bakayım. sekiz yüz dört altınımız var. Ön görevlerden yaptık. beş yüz oldu. beş yüz altın veriyor. Burada ne işte? Tamam anladık abi, tehlikelisin, tehlikeli. Ya ne yapacaksın? Ne yap? Şimdi ne yapacaksın? Şimdi bir de arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Lütfen, çünkü abone lazım. on bir abonede kaldık ya. E elli abonede arkadaşlar bir de bir kişiye P U B G Mobile'dan Royal Pass açacağım.
Ne yapayım ben, ne yapayım öyle boş boş şeyler. Şimdi biz bunu yapsak iyi olur mu? Şuraya yapalım. Kanka bir dakika sen dursana. Şimdi sen geç. Sen şuraya. Sen de gel. Sen de şuraya. Sonra sen de gel. Neredesin? Altın mandeni de gelsin. Şuraya koyalım. İyi olur. Koyalım. Biri daha. Burası. Şimdi. Ee, buraya gel. Şuraya koyalım. Evet. Bu kadar kolay mıydı? Bu kadar kolaydı demek ya. Ben zor zannettim. Orduda ne var? Orduda beş bin. Alırım. Alırım. Şu tarafa koydum be. Bir dakika. Havan mı? P U B G Mobile'deki mi? <laughs> Kurma. İki hafta, bir haftalık kalkan. İki, iki günlük kalkan, bir günlük kalkan. Ne boş şeyler varmış. Şimdi kendi paramı harcamak istemiyorum. Bunu mu alsak acaba? Alsam mı, almasam mı? Hiç bilmiyorum da.
Alsam bir zarar, zarar olmaz. Alıyor. Dur bir dakika. Şimdi. Sen gel. Dur bir de sen ilk önce gel. Seni ben şuraya alayım. Şunu ben oraya alacağım. Seni de ben tam onun arkasına. Ne oldu? Ne? Yüküm yüzde yüz kardeş. Ne? Evlat. Ne oldu? Medeli sorular o am. Yani o kadar deme ya. Ben de burada anlatmam. Küfür etmek istemiyorum. Tamam, sal. Son olarak bir, bir kere daha saldıracağız. Sonra videoyu kapatayım. Sardırayım, sardırayım mı? Hayır, konuşamıyorum da yok. Buraya saldırayım mı? Bak burada şeyini kapanmış diye onu. Buraya da saldırmayacağım. Param bitti. Ee, oraya koymadığı için teşekkür ederim ona. Allah rahmet eylesin. Ben kime koydum? Ben hala geliyorum. Oraya da.
Şimdi şimdi ne demiştim ben az önce? Unuttum lan, ne demiştim? Ne demiştim? Dur. Tekrar sar sal konuş artık. Konuşamıyorum. O abi saygılar abim. Tamam abim, anladık tehlikelisin abim. Abim, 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 sen de tehlikelisin abim. Abim sen en tehlikelisin abim. Abim sen kolaysın lo. Şimdi kazandık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi. Geronimo.